Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım. Senden başlayalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda ne hissediyor? Bir kule anı hissediyor arkadaşlar. Bir şok, bir kayıp, bir yıkım, beklenmedik bir gelişme. Büyük arkana sihirbaz ve kendini sanki toparlamaya çalışıyor. Yıkıntılarını belki göstermemeye çalışıyor. Gerçekten yıkılmış şeyi hayatında dediğim gibi toparlamaya çalıştığı, yaratmaya çalıştığı, bir şeyleri parçaları yerine getirmeye, düzeltmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir gibi. Tam şu anda neler hissediyor? Ne ekiyorsa onu biçiyor arkadaşlar. Sanki bu kişi, hele hele zaten geçmişiniz varsa, hayatında sizinle ilgili yaptığı hataların şu an için bedelini ödüyor gibi. Kendini toparlamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız, bunlarla bir yüzleşme, parçalarını toparlamaya çalışma, kendi günahlarının bedelini ödemek gibi bir süreçten geçmekle birlikte, hayır hiçbir şekilde geçmişimiz yok diyorsanız da hayatındaki herhangi bir şeyle ilgili hayatının ne bileyim sorumsuz hareketlerde bulunma, ne bileyim işte belki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili yaptığı hatalı adımlar, attığı adımlar ne olursa olsun, belki de geçmişte başkaları ilişkilerinde yaptığı hatalar şu anda sanki bunun bedelini ödüyor ve burada zorlanıyor gibi ve kendini bir toparlama sürecinden geçirmeye çalışıyor gibi arkadaşlar.
Karmasını yaşaması diyebilirsiniz. İlahi adalet diyebilirsiniz kimileri. Evet, bakın toparlamaya çalışıyor bu durumu. Bir uyanış, bir yükselişe geçmeye çalışma, bir kırılma anıyla birlikte. Sanki burada şey var ya, yaptığı hataların yaptığı hatalarla aynı zamanda sanki bir yüzleşmek, belki de bunun daha çok kafasına dank etmesi, daha çok bunu görebilmek, bunun artık bir kaçınılmaz olması gibi bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Bir uyanış diyebilirsiniz buna. Tam şu anda neler hissediyor? Şans, bereket, bolluk. Yani balık kartı ile birlikte. Bakın burada sanki dedim ya arkadaşlar, kendiyle ilgili, kendi yaptığı hatalarla yüzleşmek ve buradan kendi yaptığı hataların bedelini bir şekilde belki de karşısına çıkan fırsatları tekrar tekrar tepmiş biri olabilir bu kişi. Ve elinin tersiyle itmiş olabilir. Bakın ne ekersen onu biçersin. Şans, bereket ortasında bu kart var. Sanki böyle bir eskiden yani çatır çutur harcadığı şanslar şimdi suratına tokat gibi vuruyor gibi gözüküyor bu kişinin. Her anlamda. Ki birlikte geçmişiniz varsa zaten onunla ilgili. Ve bununla ilgili bir uyanış, bir silkeleniş, zor da olsa yüzleşme gibi bir enerjide sanki arkadaşlar. Tılsım onlusu, kılıç ikilisi. Sanki burada bakın sizinle birleşmekle ilgili bir isteği var fakat bu isteği hayatına geçirecek olan son o nihai kararı vermekle ilgili, adımı atmakla ilgili buna cesaret gösterecek kararlı bir şekilde işte onu hayata geçirmekle ilgili çok böyle cesur vesaire bir enerjide olduğunu açıkçası şu an için söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bir tırsıyor gibi gözüküyor.
Şimdi diyor ki ben seni çok istiyorum diyor ama sen benim için iyi olmayabilirsin. İşte o yüzden burada kılıç ikilisi devreye giriyor. Ben seni çok istiyorum ama iyi olmayabilirsin. Yani özellikle örnek veriyorum, şöyle düşünün. Geçmişiniz varsa ve yürütemediyse, hatalar yaptıysa zaten artık fırsatın çoktan kaçtığını düşünüyor ve sizi kafasından çıkarmasının artık belki de bir takıntı ve saplantı haline getirmemesinin kendisi açısından daha iyi olduğunu düşünenler olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa şu an için gerçekten hayatında işte o işte ne denir ona arkadaşlar? Zorlu yaptıklarının bedelini ödemek gibi süreçten geçiyor dedim ya. Şu an için orada kendini toparlamaya çalışırken size de bir tekrar hayatını açması konusunda acaba bilemedim gibi bir durum içerisinde olabilir. Her halükarda çok isteyen ama siz ya da ikinizin bir şeyler yaşamasının şu an için en azından ona iyi gelip gelmeyeceği konusunda tereddütleri olan sanki bir enerjisi var. Yoğun duyguları olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu duygular işte ona zarar verir mi? Duygularıyla hareket etmek ona zarar verir mi noktasında açıkçası düşünceler kafasından geçiyor gibi. Bakın bir güvene ihtiyacı var. O yüzden şimdi bakın, duyguların peşinden gitmek demek o kalenin içerisinden çıkmak demektir. Kendini göstermek demektir. Duyguların peşinden gitmek hatta belki de yasak elmayı yemek demektir. Duygular eşliğinde arkadaşlar. Fakat işte burada o kaleden çıkma konusunda kılıç ikilisi kartıyla beraber hani o düzenini bozmak ya da kurmaya çalıştığı düzende şu an için size ne kadar yer var? Bu konuda işte biraz en azından şu an için karar vermenin sorumluluğundan kaçınmayı daha çok tercih ediyor gibi gözüküyor. Kılıç ası. Size bakınca savunmalı birini görüyor. Hele hele geçmişiniz varsa şöyle düşünün. Siz çoktan kendinize yolunuzu çizmişsiniz. Ona göre onu da yanınıza yaklaştırmak gibi bir niyetiniz yok. Gibi kararlı bir enerji sizde görüyor olabilir. Ya da hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da bir şekilde ne bileyim ona güvenmediğinizi, ondan kendinizi korumanız gerektiğini düşündüğünüz, belki de hani iki zıtlaşan insansınız, hani sonradan birbirlerine aşık olan, belki ona zıttına gittiğinizi düşünüyor olabilir. Yani zor bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. En azından şu anki tavırlarınızda.
Sanki şöyle bir durum var. Siz ona zorsunuz, o da o yüzden sizin yansıttığınız enerjiyi size yansıtıyor arkadaşlar. Yani şu anda her iki tarafın birbirine atıyorum işte zıt giden, her iki tarafın birbirleriyle işte belki ne bileyim münakaşanız olabilir, diyaloğunuz varsa ya da ne bileyim soğuk ve mesafeli ama bunun karşılıklı bir, yani sizde de sanki aynı enerjiyi gören bir gözlemi olabilir. Belki ya bir, yani şöyle düşünün, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa başka verdiğiniz sözler olduğunu, kontratlarınızın olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve oralar yüzünden bu kişiye kendinizi açamadığınızı ve uzak durduğunuzu düşünüyor olabilir. Bu bir iş sözleşmesi dahi olabilir. Atıyorum ülke dışındaki kariyerinizi tercih ediyorsunuz. Ya da gerçekten hayatınızda biri var, onu tercih ediyorsunuz. Ya da aileniz bu kişiye örnek veriyorum istemiyor, ailenizi tercih ediyorsunuz. Böyle bir gözlemi tabii ki olabilmekle birlikte özellikle bir geçmişiniz varsa arkadaşlar, buradaki sanki atıyorum geçmişte çok çaba sarf etmiş olsanız bile örneğin artık çaba sarf etmiyorsunuz. Bu kontratın devam etmesiyle ilgili gibi siz de arkanızı dönmüşsünüz gibi bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Evet. Size baktıkça kendini çıkmazda hissediyor. Size baktıkça kendisini bir labirentte hissediyor arkadaşlar. Çözülmesi zor, sizi çözemiyor, tam olarak ne istediğinizi bilmiyor, sizinle ilgili ne yapması gerektiğini bilmiyor. Tam anlamıyla size her baktığında kendini çıkmazda hissettiği bir duygu içerisinde kendisini buluyor gibi gözüküyor. Belki sizin de işte çıkamadığınız labirentleriniz var bu arada. İşte kontratlarınız var az önce söylediğim gibi. O yüzden bu kişiye arkanızı dönmek zorundasınız. Örnek hele bu aralarında yasak aşk olanlar için çok güzel bir örnek olabilir arkadaşlar. Sizin de çıkamadığınız kimileri de labirentleriniz olduğu için de bu kişiye arkanızı döndüğünüzü ve yanınıza yaklaştırmadığınızı, bunun daha doğru olduğunu düşündüğünüzü düşünüyor olabilir. Çok çelişik bir vaziyette şu an için ki diyaloğu olanlar yine aralarında fikir ayrılığı, çatışmaları, uyuşmazlıklar yaşıyor olabilir gibi sanki. Kupa dörtlüsü ve ister bu çatışma ikinizin arasında olsun, isterseniz bu kişinin birebir kendi kafasında ve iç dünyasında yaşadığı durum olsun. Şu an için kapalı, işte ne bileyim fırsatlara kaçmış gözüyle bakan, motivasyonu düşük, olmayacak herhalde gözüyle bakan bir hali var.
O yüzden şu an için beklemekten başka bir şey olmadığını düşünüyor arkadaşlar. Her şey zamanla bir şekilde yolunu bulacaktır. Şu an için benim yapabileceğim bir şey yok. Eğer birlikte olacağımız varsa olacağızdır ya da olmayacaksak da olmayacağızdır gibi. Hani buna şu an için zaten kendisinin yapabileceği bir şey olmadığı gözüyle bakan bir hali var gibi. Sanki hep aynı toksik tavırları tekrar ediyor bu kişi. Şimdi aranızda diyaloğunuz olup da eğer anlaşamadığınız konu varsa hala orada inat ediyor ve uzlaşmacı olmayan bir tavırla yaklaşıyor olabilir. Ya da hiç ister başlamış olun ister başlamamış olun. Bu kişinin belli düşünce kalıpları olabilir. Düşünce alışkanlıkları olabilir. Toksik bir enerjisi olabilir ve bu döngüyü ve bu davranış kalıplarını kıramıyor olabilir bu kişi. Böyle bir karamsar ya da ne bileyim gergin ya da ne bileyim kavgacı ya da ne bileyim işte motivasyonsuz, çabuk vazgeçen, çabuk pes eden bu tarz bir davranış kalıbı olabilir bu kişinin arkadaşlar ve bu kalıbı şu an için ikinizin arasındaki duruma yansıtıyor olabilir. Bakın o da tam bir sarmaşık halinde. O da aslında tam böyle nasıl söyleyeyim karma karışık bir halde arkadaşlar. Kendini hayal kırıklığına uğramış hissediyor olabilir. Birlikte geçmişiniz varsa ve bir daha zaten dediğim gibi toparlamanızın zor olduğunu düşünüyor olabilir. Buna inanıyor, bu motivasyonla hareket ediyor olabilir. Ya da işte bir şeyinize sinirlenmiştir, kızmıştır, öfkelenmiştir. Buna bir trip yapıyor olabilir. Her halükarda beklemeyi tercih eden, olacağı varsa olacak diyen, motivasyonu düşük, dediğim gibi sağlıklı olmayan davranış kalıplarını sürekli tekrar eden bir hali var bu kişinin. Ne istediğini bilmiyor. Tılsım ikilisi kartıyla birlikte. Şimdi siz bu kişinin bakın ulaşmak istediği dualarının, dileklerinin karşılığısınız, niyetlerinin karşılığısınız ama gelemiyor yani bir sebepten. İşte o tekrardan o davranış kalıpları, o toksik davranış kalıpları, motivasyonsuzluğu, hele zaten yasak aşk varsa zaten o yüzden. Evet.
Yani bakın arkadaşlar, olabildiğince şu an için size direkt gelmektense dolambaçlı yollardan bir şekilde bu ilişkiyle ilgili dolaylı yollardan ilerlemenin kendisi açısından, yani oyalanmanın, zamana bırakmanın, henüz daha karar vermekle ilgili acele etmemesinin şu an için kendisi açısından daha fayda sağlayabilecek bir enerji olduğunu düşünüyor olabilir. Direkt size gelmektense işte zamana bırakmak, sabretmek, dolaylı yollardan ne bileyim hareket etmek gibi, direkt hareket etmektense. İşte bakın nasıl, bakın şimdi arkadaşlar, elinin arkasından, parmaklarının arasından gözüken ışık sanki buradaki yıldız gibi. Şimdi diyor ki avuçların arasından sana bakıyorum, tamam mı? Parmaklarımın arasından. Sen benim dualarım ve dileğimin karşılığısın ya da aslında ulaşmak istediğim hedefsin vesaire. Bunu tanışıklık sürecinize vesaireye göre tabii ki derecelerini değiştirebiliriz. Ama sonuçta ulaşmak istediğim hedefsin. Fakat bu hedefe gitmekle ilgili şu an için tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmediğimden dolayı dolambaçlı yollardan gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu yıldıza ulaşmak zaten zor, zaten göz kamaştırıyor, zaten imkansız gibi düşünebilirsiniz. Bakın, çaba sarf etmek konusunda direkt, net bir çaba, bir uğraş içerisinde olma konusunda ki gerçekten bu kişi uğraştıran başka şeyler olabilir hayatında. Atıyorum yasak aşksa belki diğer partnerine karşı sorumlulukları var. Çok çok küçük bir kısmınız için arkadaşlar. Ama ya da ailesine karşı sorumlu vesaire her neyse, ama genel itibariyle bu ilişkiyle ilgili direkt bir çaba sarf etmektense dediğim gibi dolaylı yollardan ama bir şekilde yine aslında gün sonunda size ulaşabildiği bir enerjide aslında olabilmek istiyor gibi. Ama bu çaba böyle hani çok küçük küçük, dolaylı, bekleyerek, sabrederek, çok büyük adımlar, çok cesur adımlar değil gibi düşünebilirsiniz. Belki de işte o küçük küçük çaba sarf ederken, sabrederken belki de sizden bir mucizenin gelmesini bekliyor kimileri. Çünkü sonuçta biz kutlama enerjisinde olmak istiyor sizinle. Evet, şaşırmadık. Kılıç dörtlüsü kartıyla derin bir kış uykusu modunda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kendine göre mantıklı çıkarımlar arayışında, sessiz kupası. Bu ilişkiyi tek kart mı? Bu ilişkiyi başlatıp başlatmamak, yeni romantik bir aşamayı sizinle geçip geçmeme konusunda şu an için bunu çok ağırdan alan bir kış uykusu modunda olduğunu görüyoruz.
Evet. Şimdi bu kişinin bakın şuradaki kart şurası olabilir. Bu ilişki neden yürümedi? Ya da benim ilişkilerim neden yürümüyor? Ya da hayatım niye böyle şu an için benim? Bu kişinin hayatına bakın, dediğim gibi toksik bir takım kalıplar, bağlar ya da kurtulamadığı enerjiler, kişiler, alışkanlıklar, korkular vesaire var. Öncelikle bunları bir temizlemesi lazım size gelmeden önce. Öncelikle bunlardan bir kurtulması lazım. Ve bakın kılıç dörtlüsü, gözler kapalı. Buradaki kartta gözler kapalı. Dolayısıyla buradan öncelikle bu ayrık otları nedir, ne değildir? Bunları önce bir temizleyebilmesi lazım. Ve şu an için bir kış uykusuna ihtiyaç duyan bir enerjisi var gibi. Düşünmek, belki de çözüm bulmak, meditasyon, iyileşme. Siz gerçekten hayatına girdiğinizde hayatında belki başka biri vardı. Ya da ne bileyim annesi, ailesiyle belki de sizin aranızda kaldı. Her halükarda bu başka faktörler direkt kişi olarak olsun olmasın sizinle bir birlikteliğe gidecek yolda adım atmadan önce dediğim gibi halletmesi gereken bir takım şeyler var bu kişinin arkadaşlar. Toksik bağlar, enerjiler, kalıplar var. Bakın kılıç dörtlüsü okla birlikte ilerleme ve doğrudan iletişim. Şu an için bu iletişimi erteliyor bu kişi. Böyle bir niyeti olduğunu söyleyebiliriz. Aslında sizinle ilgili ilerleme ile ilgili hedefleri olduğunu söyleyebiliriz. Belki de yeni bir başlangıcı işte aranızda yapmakla ilgili. Fakat bunu hayata şu an için geçirmektense ilerlemeyi şu an için durdurmuş vaziyette arkadaşlar. Şu an için beklemeye almış, bir donma sürecine almış gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Peki size bir tavsiye kartı seçelim. Şuradan yine açmamışım destemi. Bir saniye. Arkadaşlar şöyle. Allah Allah. Fırlatıyordum az daha. Evet, diyor ki bakın şu anda ya bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz bu kişiyle ya da bir türlü kavuşamıyorum duygusu içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar diyor ama sanki bakın her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir diyor. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön diyor. Dolayısıyla ay ayrıldık bir daha hayatım şöyle olacak, o duygudan çık. Ya da ay bir türlü adım atmıyor, bir türlü bu ayrılık bitmiyor, bir türlü ilişkiye başlayamıyoruz. Bir an önce o moddan çık diyor.
Tamam mı? Bir an önce o işte yas enerjisinden, siyah enerjiden çıkman konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Çünkü çok daha iyi enerjiler bir şekilde zaten seni bulacaktır diyor arkadaşlar. Ama kendini bu yas enerjisine daha fazla tutmaman gerektiği konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Kendine gel, silkelen, değerini bil, parla diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.